İbrahim Ali Oktay.
Evet.
Power Extreme.
Kaç yaşındasın?
18.
O saçlara bak be.
Gulit mi?
Gulit.
Gulit ya.
<laughs> Sen o yüzden de büyük gösteriyorsun.
Kardeşler mi?
O saçların kontrolünü nasıl sağlıyorsun günlük hayatta?
Kardeş değil ha.
Çok fazla değil mi abi? Oha.
Dökülmüş hali ya bu.
Dökülmüş mü?
Nasıl dökülmüş ya?
Ya mevsimsel olaraktan döküldü.
Ben gördüm böyle çok coşkulu saç ama bu maksimumu yani.
Bu en coşkulu.
Yani bu şey sınırları zorlayan cinsten Ha?
Peruk gibi değil mi? Peruk gibi.
Peruk gibi aynen.
Ama peruk değil, gerçek.
Bir çeksin bakayım yanındaki arkadaşını ona. Bak.
Daha önce yapmışlar.
Çok güzel ya. Nasıl mesela sabah uyanıyorsun o dağınık falan bakımı zor değil mi ya?
Ya akşamdan kurutuyorum, hafiften çöküyor gibi oluyor. Sabah kalktığımda aynada kendimi böyle görüyorum. Korkuyorum tabii biraz.
Niye?
Ufak kuzenim var bebek. Yaklaşamıyor bana, benden korkuyor.
Ama ben bebek olsam ben bayağı şey
Eser abi. Eser abi ama arkadaşım mesleği de bayan kuaförü yani bırak da yapsın yani.
Bayan kuaförmüş sen.
Yani. Evet.
E desene oğlum.
Yani,
Ya,
Ama saçlar kendi saçım şimdi.
Saçları
Mesleğimle bilgisi yok ki.
Ya kestiği bayanların saçından kendine eklemiş yani.
Ya o kadar basit abi, böyle bir şey yok ya.
Yani. Çok güzel.
Saç.
Çok iyiydiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Sizin yaptığınız, sizin hatasız oynamanız ikinizin de. Sizin heyecandan bir iki hata oldu ama yani burası için çok normal görüyorum ben hatayı. Minimum hatayla çok güzel bir gösteri yaptınız. Tebrik ederim.
Çok teşekkürler.
Peki oylamaya geçelim Eser.
Evet.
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 Ben de evet diyorum. 4 evet.
Çok teşekkür Herkese iyi akşamlar.
Çok teşekkürler.
Aldık evet, gidiyoruz.